Hörmətli Ebru xanımla söhbətə başlayırıq, ardınca Elxan bəylə davam eləyəcəyik. Ebru xanımı təbii ki, Azərbaycan seyirciləri artıq tanıyır, çünki o son dönəmlər seçki öncəsi mühitlə bağlı Azərbaycan bir neçə televiziyasına müsahibələr verib və bugün o həm İstanbulun iş dünyasının təmsilçisi, həm də Milliyətçi Hərəkat Partiyasının üzvü kimi yenidən siyasi gündəmi, eləcə də zəlzələ bölgəsində baş verənlərlə bağlı fikirlərini bizimlə paylaşacaq və biz, əziz dostlar, sizdən ənənəvi xahişimizi eləyirik ki, lütfən proqramı bəyənin, paylaşın ki, auditoriyamız daha da genişlənsin. Ebru xanım, xoş gəlmisiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhaba.
Ebru xanım, siz bir neçə gün öncə zəlzələ bölgəsindəydiniz, deprem bölgəsindəydiniz. Bildiyim qədərilə. Mən çox istərdim ki, orada gözləmlədiyiniz məsələləri bizim seyircilərimizlə lütfən bölüşəsiniz.
Sizin de gördüğünüz gibi ben geçtiğimiz günlerde işte sevgili Monika Peker ve Liv Hospital'la beraber Hatay'a deprem bölgesine birkaç STK ile beraber bir ziyarete gittik. Daha önce biz Liv ailesiyle biliyorsunuz Karabağ'da şehit ailelerinin çocukları için bir organizasyonda da bulunmuştuk. Çok anlamlı bir organizasyonda. Gene buna benzer çok daha anlamlı bir organizasyon yaptı orada birkaç STK, Bahçelievler Belediyesi, Liv Hospital ve Monika Hanım işbirliğinde. Ben orada gördüm ki deprem sonrasında Türkiye'nin dört bir yanından gelen yardımseverler ve kurumlar depremzedelere destek olmak için seferber olmuşlar. Ve bu zorlu süreçte sivil toplum kuruluşlarıyla beraber devlet yetkilileri arasında güçlü bir işbirliği sergilenmiş. Bu bağlamda birçok STK ile birçok belediye ve devlet kurumları da bu anlamda işbirliğine örnek gösterilebilir işler başarmışlar. Ve onlar da süreç devam edene kadar desteklerini orada devam ettirmeyi sürdürecekler. Ben bu anlamda tüm STK'lara ve devlet kurumlarına, siz kardeş Azerbaycan'ın desteğine, oradan gelen destekçilerimize ve bugüne kadar yaptıkları her şey için çok teşekkür ediyorum. Yardımlarınız için de gönülden minnettarız açıkçası.
Rica ederiz. Tabii ki bu bizim de sorunumuzdur tabii.
Aynen. Bilindiği üzere sivil toplum kuruluşları acil yardım çalışmaları önemli bir rol oynuyorlar. Bu yaşadığımız son depremde gördük ki sağlık hizmetleri, barınma, gıda yardımı gibi temel ihtiyaçların karşılanması konusunda da hızlı bir şekilde bölgeye harekete geçtiler. Ayrıca arama kurtarma çalışmalarında da birçok faaliyette bulundular. Ben oradaki gördüklerime dayanarak diyebilirim ki devletimizin şefkatli eli hala orada. Ve bölge vatandaşları için ne gerekiyorsa da yapmaya devam ediyor. Bölgenin bir an önce imarı ve ıslahı için de devlet her türlü çalışmayı göstermekte orada. Devletimiz bu süreçte ivedilikle depremzedelerin acil ihtiyaçları için hemen gerekli hızlı adımları attı zaten. Deprem bölgesinde geçici barınma alanları kurulması, yaralıların tedavi edilmesi, diğer acil ihtiyaçların karşılanması konusunda ciddi bir çalışma yürüttü bugüne kadar. Böyle bir zorlu süreçte toplumun birlik ve beraberlik için hareket etmesi çok önemli. Deprem sonrasında hem sivil toplum kuruluşlarının hem de devlet yetkililerinin gösterdiği özverili çalışmalar için minnettarız.
Tüm bu çabaların sonucunda depremzedelerin acil ihtiyaçları büyük ölçüde karşılanmış durumda ama bu zorlu süreç şu an bitmiş değil, devam edecek. Tamamlanmış değil. Depremzedelerin uzun vadeli ihtiyaçlarına yönelik çalışmalar hala devam etmeli. O yüzden biz de depremi unutmamalı ve o bölgedeki ihtiyacı da unutturmamalıyız. O yüzden bizler de bu süreçte elimizden ne geliyorsa yapmaya devam etmeliyiz. Yani imkanlarımız ölçüsünde adımlar atmalıyız diyorum ben.
Tamamilə doğrudur. Yəni biz də Azərbaycan cəmiyyəti olaraq, toplum olaraq təbii ki, hər halükarda Türkiyə toplumunun yanında olmağı özümüzə bir vəzifə, biz borc bilirik. Çünki biz Cumhuriyyətimizin, hər iki cumhuriyyətin qurulmasında bərabər olduq, acılı günlərimizdə bir yerdə olduq, sevincli günlərimizdə bir yerdə olduq. Təbii ki, Allah bir daha belə acılar yaşatmasın, amma bu yaraların sarılmasında təbii ki, Azərbaycan vətəndaşlarının da çox ciddi bir hissəsi bunu kəndinə bir vəzifə bilir. Ebru xanım, siz sivil toplum quruluşlarının bu məsələdə çox önəmli rol aldığını söylədiniz. Biz vətəndaş cəmiyyəti institutları deyirik, siz sivil toplum quruluşları deyirsiniz. Çox gözəl bir addır əslində. Və mən sizdən soruşmaq istəyirəm, qarşıda yaz gəlir. Siz hansı ortaq projeləri önərə bilirsiniz? Yəni Azərbaycan və Türkiyə STK-ları bu konuda nasıl bir işbirliyi qura bilirlər sizin fikrinizcə?
Şimdi deprem ile ilgili olarak acil durum hazırlığı, yıkılan binaların yeniden inşası, psikolojik destek, danışmanlık, sismik risk azaltma gibi konularda STK projelerine ihtiyaç duyulabilir. Ayrıca deprem bölgesi toplulukların güçlendirilmesi, sağlık hizmetleri, gıda ve su kaynakları, enerji kaynakları gibi alanlara destek sağlanması gerekebilir. Bu projelerin tasarlanması ve uygulanması için STK'lar, hükümet yetkilileri, gönüllüler ve diğer paydaşlar arasında işbirliği yapılması önemli tabii ki. Deprem sonrasında STK'lar bölgedeki yardım çalışmalarına katkı sağlamışlar ve depremin hemen ardından kurtarma çalışmalarına ekip göndererek yardım sağlamışlardır. Deprem sonrasında ulusal ve uluslararası kuruluşlarla işbirliği içerisine girmişlerdir. Bu kuruluşlar afetzedelere yardım malzemeleri, personel desteği sağladılar. Sivil toplum örgütleri depremin ardından bölge halkının yanında kalarak uzun vadeli yardım projelerini destekte bulunabilirler. Her ne kadar önlem alınmış olsa da depremin etkileri özellikle kadınlar ve çocuklar üzerinde ağır olabilmekte. Bu nedenle deprem sonrasında toplumun yeniden yapılandırılması için farklı alanlarda çözümler üretilmesi gerekiyor. Bunların başına eğitim geliyor. Deprem sonrası çocukların ve gençlerin yaşadığı travmatik olaylar ve eğitim hayatları olumsuz yönde etkileyebilir. Bu nedenle yaz okulları gibi özel programlar oluşturulabilir. Bu programlar özellikle depremzede çocuklara yönelik olmalı, depremzede ailelerin çocuklarına yönelik olmalı. Okulların kapanması nedeniyle oluşan eğitim kaybının telafi edilmesi gerekiyor bence. Diğer bir önemli konu da psikolojik destek. Deprem sonrası sendromları yaşayan depremzedelerin ruhsal sağlığını korumak için psikolojik desteğe ihtiyaçları var. Bu desteğin özellikle kadın ve çocuklara yönelik olması çok önemli. Bu sayede deprem sonrası yaşanan ruhsal problemler, travmaların azaltılması, toplumun yeniden yapılandırılmasına da katkı sağlanması mümkün olabilir.
Ayrıca deprem bölgesinde iş hayatına katılım da son derece önemli. Bu nedenle iş yerlerinin tekrar açılmasına yardımcı olma adına çalışmalar yapılabilir. Bu çalışmalar özellikle küçük esnafların ve işletmelerin yeniden faaliyete geçmesine yönelik olmalı. Bu sayede depremin etkileri en aza indirilecektir diye düşünüyorum ben. Deprem felaketlerinde etkilerin azaltılması için de farklı alanlara çalışma yapılması gerekiyor. Eğitim, psikolojik destek, iş hayatının yeniden canlandırılması gibi konuların dışında kadın ve çocuk yönelik olması çok önemli bu çalışmaların bence. Toplum bütününü kucaklayacak ve depremin etkilerini de en aza indirgeyecektir bence bu.
İnşallah biz çox arzu edirik ki, Türkiyə qısa zaman içərisində, yəni bu durumu toparladığı kimi bu sürətlə, çox hızlı bir çalışmalarla deprem bölgəsini yenidən kalkındıra bilsin. Əslində gerçəkdən biz dünən də Türkiyə mövzusunu qırmızı masada müzakirə etdik və söylədik ki, bizim hörmətli qonaqlarımız vardı. Onlar söylədilər ki, gerçəkdən öyle böyük bir fəlakət baş verdi ki, hətta dünyanın ən güclü ölkələri belə bu enkazın altında qala bilirdi. Amma şükürlər olsun ki, Türkiyə toplumunun ortaq çalışmalarıyla, Türkiyənin dostlarının, qardaş ölkələrin toplam çalışmalarıyla bu məsələ ələ alındı və inşallah ki, zamanla qısa süre içərisində daha böyük, daha gözəl, fərqli bir biz həmin bölgənin kalkınmasını görəcəyik. Ebru xanım, mən sizə Türkiyə gündəminin önəmli mövzuları ilə də bağlı icazənizlə bir-iki sual vermək istəyirəm. Sayın Cumhurbaşqanının rahatsızlığı səbəbilə təbii ki, biz də bir həyəcan yaşadıq, amma şükürlər olsun ayaqdadır. Biz dünən Akkuyunun açılış törənində onun canlı yayın bağlantısını çox həvəslə izlədik, seyr etdik və şükürlər olsun, Allah ona uzun ömürlər versin. Türkiyə siyasi gündəminin təbii ki, əsas mövzularından biri budur. Sizcə bu məsələ, Cumhurbaşqanının sağlıq məsələsi seçimlərə hər hansı şərtlər əsasında təsir edə bilərmi?
Sayın Cumhurbaşkanımızın sayesinde Türkiye son yıllarda büyük ve başarılı işler yaptı. Dünya çapında bir güç merkezine dönüştük biz. Türkiye'deki istikrar, kalkınma ve gelişim göz önünde onun sayesinde. Dünyanın birçok ülkesinde krizler yaşanıyor. Özellikle ülkeler yönetilemez durumlara düşebiliyor. Oralardaki ekonomik istikrarsızlıklar vatandaşların ayaklanmalarına sebep olabiliyor. Türkiye'de ise bu süreç Sayın Cumhurbaşkanımız sayesinde güvenle ilerliyor ve dev projelerle ilerliyor. Her gün yeni bir dev projeyle zaten müjdeleniyoruz halk olarak. Bölgede söz sahibi olan Türkiye dünyada önemli bir güç merkezi haline geldi artık Sayın Cumhurbaşkanımız sayesinde. Herkes bilmelidir ki bu başarıların Recep Tayyip Erdoğan sayesindedir. Bu vesileyle Sayın Cumhurbaşkanımıza ben de geçmiş olsun dileklerimi iletiyor ve sağlığının sıhhatinin daim olmasını diliyorum. Çünkü biliyorum ki Cumhur İttifakı olarak daha çok yapacak işimiz var.
Amin.
Daha önümüzde kat edecek çok yolumuz var.
İnşallah və Ebru xanım, bugün 4-cü körpünün də təməli atılır. Artıq bu bilgiləri də aldıq. Sizin yorumunuzu bununla da bağlı bir eşitmək istəyirik.
Duyamadım, pardon bir daha.
Ebru Hanım, dördüncü köprü ilə bağlı Sayın Adil Karaismailoğlu'nun bir açıqlaması oldu.
Evet.
Bu məsələ ilə siz projelerin hızla irəlilədiyini söylədiniz Türkiyənin son illər, yəni Cumhur İttifaqının iqtidar döneminde. Dördüncü körpü ilə bağlı sizin fikirlərinizi almaq istirdim. Əslində çox möhtəşəm bir hadisələrdən biridir təbii ki.
Evet, yani Türkiye'de her gün seçim dönemine girmiş olmamıza rağmen her gün yeni bir müjde ve yeni bir projeyle uyanıyoruz zaten Sayın Cumhurbaşkanımız ve Cumhur İttifakı sayesinde. Ben bu tarz projelerin devamının geleceğine inanıyorum. Ya bu hani burada kalmayacak. Yani dördüncü köprüden sonra da çok farklı şeylerle zaten müjdeleneceğimizi düşünüyorum.
İnşallah.
Yani Türkiye'nin önü çok açık ve dediğim, biraz önce de söylediğim gibi daha çok yapacak işimiz var. Bunlar daha başlangıç diyorum ben.
Ebru xanım, sizə çox təşəkkür eləyirik canlı yayım dəvətimizi qəbul etdiyiniz üçün, dəyərli fikirlərini bizim seyircilərinizlə paylaşdığınız üçün minnətdarıq sizə. Başarılar diləyirik və bütün Türkiyəyə buradan bir daha sevgi ilə salam göndəririk. Sağlıqla qalın.